Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den yeni paylaşımları paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir e, e, Tasarım Derneği'nin e, Moda Tasarım Derneği'nin e, Instagram'daki sayfasında canlı yayın oldu e, ve röportaj yapıldı. Röportajda e, on bin kişinin katıldığı bir röportaj oldu ve bu e, röportajda nelerden konuştuğunu bilmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli. Ve e, Demet Özdemir'e hayalin nedir sorusunu soruldu ve Demet Özdemir e, hayalinin hayvanlar e, barınağı dikmek ve hayvanlar için e, bir şeyler yapmak ve kimsesiz çocuklar için bir şeyler yapmak benim hayalim. E, ve bu e, virüs bittikten sonra hayalimi gerçekleştirmeyi düşünüyorum sözlerini sarf etti. Evet arkadaşlar, e, bakalım Demet Özdemir e, güzel e, hayalini gerçekleştirebilecek mi? Ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Ve bunu da sizlere belirteyim ki benim videolarımı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürlerimi bildiriyorum. Ve yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.